Ulusal Birlik Partisi'nin kurultayı ne zaman olacak? Hep konuşuldu. Ama biz kurultayımızı yasama yılı devam ederken yasama yılı kapanmadan Cumhuriyet Meclisi'nde konuşulmasını istemediğimiz için yazın dedik. Bu yaz ayında kurultayımızın tarihini belirleyip kurultayımızı yapıp ve yeni yasama yılına başlarken yine istikrarlı bir şekilde yolumuza devam etmek için birlik beraberlik içerisinde yirmi bir Eylül dedik. Değerli kardeşlerim, az önce resmi adaylık başvurumu gerçekleştirmiş durumdayım. Ben size iktidarda kalmayı vaat ediyorum. İstikrarlı bir hükümet vaat ediyorum. Yarım kalan projeleri bitirmeyi, yenilerini başarmayı ve bitirmeyi vaat ediyorum. Ben size ulaştırma sorunlarını çözmüş, çevre yollarını tamamlamış, hastanelerini açmış, enerji sorununu köklü çözümler bulmuş, alım gücünün giderek yükseldiği, refah seviyesinin arttığı, tüm sektörlerin hükümet tarafından desteklendiği bir ülke vaat ediyorum. Ben size güven içinde, uyum içinde yürütülen Türkiye ilişkilerinin devamını vaat ediyorum. Ulusal bir çözüm vizyonu haline dönüşen iki devletli çözümün arkasında sapasağlam duran bir Ulusal Birlik Partisi vaat ediyorum. Ben size gelecekte yapılacak seçimlerde zaferle çıkacak bir parti vaat ediyorum. Bunlar için söz veriyorum. Başkaları kaos peşindeyken ben size iktidar vaat ediyorum. Ve biliyorum bu kurultayda Ulusal Birlik Partisi kazanacak, biz kazanacağız. Oylarınız iktidar için, istikrar için olacak. Çünkü aklın yolu birdir, Ulusal Birlik Partisi de birdir. İktidara devam, istikrarla devam diyoruz. Bir demokrasi şölenine dönüşecek kurultayımızın partimize ve ülkemize hayırlar getirmesini diliyorum. Durmak yok, yola devam diyorum. Zafer bizimdir. Zafer inananlarındır. Teşekkür eder, saygılar sunarım.
Teşekkürler.